Ve sevgili yay burcu, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım bu haftanın enerjisi sevgili yay burçları için bize neler söyleyecek? Yay burcu haftalık burç yorumları. İlk kartınızı açıyorum güzellerim. Aa, kupa yedilisi, değnek kralı ve kılıç kraliçesi. Şimdi şöyle bir şey var. Aa, hayal kırıklığına uğradığınızı düşündüğünüz bir konuda o kadar güzel bir sonuç alıyorsunuz ki sevgili yaylar. Hani diyorsunuz ki bu kadarını ben bile beklemiyordum. Olmadı zannettiğiniz bir şeyle ilgili, o iş olmadı ya dediğiniz bir şeyle ilgili harika bir sonucun sizi beklediğini söylüyor. Bu e, hoşlandığınız birisinden alacağınız bir teklif olabilir. E, size gelecek olan bir adım olabilir. Ya da bu e, sizin giriştiğiniz bir işte belki olmadı zannettiniz ama aslında olmuş, böyle bir süreç olabilir ve siz bunu, bu haberi alır almaz yakın arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Sevincinizi, mutluluğunuzu onlarla da, e, onlar da ortak oluyorlar. Hatta burada bir arkadaşınız var, o da sizi çok destekliyor, çok arkanızda, çok yanınızda. Dostunuz diyebileceğiniz bir kişi. Ee, bu kişi yapı olarak çok hızlı konuşan, çok böyle yüksek enerjili, hareketli bir yapısı var. Sizi çok sevdiğini, çok yanınızda yer aldığını söylüyor ve e, o da çok destekleyecek sizin bu kararınızı. Hatta öyle ki ailemden birisi gibi dediğiniz birisi, çok yakın bir arkadaşınız. E, o güzel sonucunuzu onunla da paylaşıyorsunuz görünüyor. Devam ediyorum. Değnek ası, Kılıç Prensi, araba kartı. Ee, şimdi sevdiğiniz kişi uzaktaysa eğer, özellikle de İkizler, Terazi, Kova burcunda ya da yükseleninde uzakta, e, iletişim kurduğunuz ama bir türlü yüz yüze gelemediğiniz ya da yüz yüze geldiğiniz fakat e, bir türlü hani bir ilişki adımı atamadığınız bir durum varsa, e, kartın mesajı der ki bu kişiyle aranızda güzel bir samimiyet, güzel bir yakınlık kurulacak. E, hatta onun gelmesi söz konusu olabilir. Yani sanki sizi görmek için gelecek, e, hatta bunun için de bir şey bahane edecek. İşte ben de zaten oraya gelecektim de gelmişken de seni göreyim dedim falan gibi bir şekilde sana e, böyle bir adım atabilir gözüküyor. Güç kartı e, senin bu noktada kendisine karşı çok istekli olduğunu gösteriyor. E, o da en az senin kadar istekli ama sen hani bu kişiye karşı ciddi manada bir heyecan duyuyorsun. E, bir an önce onu görmek istiyorsun. Bir an önce e, hani aranızda bir şeyler başlasın istiyorsun gözüküyor.
Ve yeni bir süreç başlıyor. Sadece o gelmiyor. Hatta sen de daha sonra gitmeyi düşünebilirsin onun yanına. Uzak mesafeli ilişki hissettim. Hatta sen düşünüyorsun ya nasıl olacak bu ilişki? İşte e, hep gidip gelecek miyiz diye. Yani onun için ben bir problem görmüyorum gidip gelmesinde, ama senin için bir problem varsa bilemem. Çünkü diyor ki sen daha çok gözünde büyütüyorsun nasıl gideceğim diye. O o kadar gözünde büyütmüyor. Ee, sen de gideceksin, o da gelecek. Böyle bir süreç. Uzak mesafeli ilişki yaşayan arkadaşım. Devam ediyorum. Kılıç altılısı, kupa şövalyesi, para üçlüsü. Ha. Şeytan. Şimdi ee, bir ilişki var yine, ikili ilişki. Gitmemiş, yürümemiş. Yürümemiş neden biliyor musunuz? Ee, çünkü bu kişi gerçekten anlık şeylerin peşinde koşan birisiymiş güzellerim. O yüzden yürümemiş ve e, siz de açıkçası bu kişiye çok fazla prim vermek istememişsiniz. Fakat hala içinizde bir ümit var. Acaba yanılmış olabilir miyim? Acaba değişerek dönüşerek bana tekrar gelir mi diye. Kartın mesajı der ki hayır. Yani o kişi e, böyle bir kişi. Sana bakış açısı bu. Hani gidip belki başkasına farklı bakış açısıyla yaklaşıyor olabilir ama sana karşı böyle, böyle bakıyor olaya. O yüzden e, ondan bir cacık olmayacağını söylüyor güzellerim. E, bu kimin için geçerli? Zaten sen bunu biliyorsun bu kişiyi. Hani demişsin ki ya bu kısa süreli ilişki peşinde, ben bundan uzaklaşayım. Ona da söylemişsin. Kendisi de bir şey yapmamış zaten. Peşinden de gelmemiş açıkçası. Bu arkadaşlarım için geçerli diyorum. Ee, sen başka birisiyle buluşuyorsun, görüşüyorsun. Ee, seninle daha ortak yönü olan birisi. Zaten bu kişinin seninle pek ortak yönü de yok. Ne hayatlarınız ortak, ne istekleriniz ortak, ne böyle e, benziyorsunuz. Yani e, beklenti anlamında birbirinize çok da benzemiyormuşsunuz bu kişiyle. Ama yeni birisi var. Onunla daha uyumlu olduğunu, daha senin e, hayatına yakın birisi olduğunu söylüyor. E, Senin çevrenden olabilir, seninle e, aynı dönemden birisi olabilir, okuldan mesela bir e, arkadaşın ya da aynı sosyal statüde olduğun birisi olabilir. Diğeriyle fark var aranızda. O yüzden olmuyor güzellerim. Ama bu daha sana yakın. Daha istekleriniz, beklentileriniz aynı. Bu kişi de hemen karşına çıkıyor zaten. Çok uzak bir zamanda değil. Hızlı bir şekilde hemen onunla böyle aranızda bir şeyler gelişebiliyor. Ama şu kişi, ı-ı, bu olmamış güzellerim. Devam ediyorum.
Kupa altılısı, para dörtlüsü, dünya kartı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, evlilik var güzellerim. Hangi arkadaşım bu? Uzun süreli bir ilişki yaşıyorsun. Evliliğe gider mi diye soruyorsun. Kartın mesajı da bana gider diyor. Hatta e, yakın bir zamanda ondan evlenme teklifi bile alabilirsin. Söyleyeyim sana. Sanki daha önce sana evlenme teklifi etmek istemiş ama olmamış. E, bir fırsatını kolluyor. Sanki sana evlenme teklifi edecek gibi e, gözüküyor. Ya da sen edeceksin belki de, bilmiyorum. Eril dişil olarak ayırmadığım için. Kupa dokuzlusu kartı e, duygusal olarak istediğim birisi diyor, sevdiğim birisi diyor. Onunla evlilik kapın açık olur diyor. Bolluk bereket kapısı açık bir evlilik olur diyor. Fakat geçmişe baktığında da e, onunla ilgili bazı pürüzler takılıyor aklına. Ya tamam hani ciddiyet olur da acaba şu konu nasıl çözülecek dediğin bir takım soru işaretleri var. E, onun kendisi bunu çözmekle ilgili bir planı var aklında. Sana bunu anlatacak zaten. İlk önce bunu anlatacak. Yani hani orada bir engel gibi bir durum var. Onu nasıl çözeceğinizi ilk önce anlatacak. Sonra evlilik aşamasına, ciddiyet aşamasına geçecek. Eğer sen de istersen. Ben burada çok güçlü bir enerji görüyorum. Ee, bu kişi kim dersen uzun süredir hayatında olan bir kişi. Öyle ya da böyle bir şekilde hayatından çıkmamış birisi olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kupa onlusu, aslan adam. Evet ya, evlilik var. Hadi bakalım kime acaba güzellerim? Şimdi başka bir açıdan bak burayı da yorumlarsam, e, kariyer süreçlerinizle ilgili bu hafta böyle bir anlaşma, bir e, tokalaşma yapabilirsin. İşe girmekle ilgili ya da yeni bir iş alıyor olabilirsin. E, kariyerinle ilgili ya da gerçekten evlenme teklifi alıyorsun, yani iki kere gördüm. Çok da beklemiş bir kişi bu. Seni beklemiş, doğru zamanı beklemiş. Böyle bir şey görüyorum güzellerim. E, ya da bir iş teklifi. Çok güzel, mutlu olacağın, kendini iyi hissedeceğin bir iş teklifi diyebilirim. Hadi bakalım. Devam ediyorum. Vallahi iki yerde verdi güzellerim. Kimle enerjim tuttu acaba? Kupa sekizlisi. Şimdi diyorsun ki nasıl yapacağım, nasıl olacak? Yahu daha yani gözünde büyütüyorsun sen. Şimdi bak neyi aklından geçirdiysen onu gerçekten gözünde büyütüyorsun.
Ee, hiç senin büyüteceğin kadar zor bir durum yok. Olacak çünkü. Tamamıyla senin gözünde büyütmen, söyleyeyim o konuyu. E, değnek dörtlüsü kartı gelmiş. Çok güzel, mutlu bir enerji var. Hane içinde bolluk, bereket var. Hane içinde küslerin barışma durumundan bahsediyor. Güneş kartı çok güzel. Ee, özellikle de Aslan Burcu birisi varsa aklında onunla ilgili güzel haberler alabilirsin. Ee, hatta bir yeniden başlangıç durumun olabilir onunla. Parasal konularda ne yapacağım ben diyorsan çalışacaksın. Başka bir yöntemi yok bu işin, biliyorsun. Ee, gökten para yağmıyor. Şimdi biraz gerçekçi olmak gerekiyor değil mi? Tarot yorum yapıyoruz ama e, gerçeklerden de sapmıyoruz güzellerim. E, parasal konuda dengeyi bulmak istiyorsan e, gireceksin bir işe, çalışacaksın ya da kendi işini yapacaksın, paranı kazanacaksın. Oturarak para kazanılmaz. Oturarak para kazanılmaz. Ya kafanı çalıştıracaksın ya bedenini çalıştıracaksın. Bir yerini çalıştıracaksın güzellerim. Artık nerenizi çalıştıracağınızı siz karar verin. Nereniz güzel çalışıyorsa oranızı çalıştırın. Belki bazı arkadaşlarım bedenen çalışmak isteyecek. Yani bedenen çalışıyorlar. Bazı arkadaşlarım zihnen çalışıyorlar. Bazı arkadaşlarım ikisini birden kullanabiliyor. Ne sizde güçlüyse hemen hemen aklınıza yanlış şeyler gelmesin. Bak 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 hemen yanlış düşündünüz değil mi? Onu çalıştıracaksınız, paranızı kazanacaksınız güzellerim. Yok öyle borcum var, ne yapacağım ben? Kazan, o zaman kazan, çalış kazan. Ay ben o işi yapamam, ay ben bu işi yapamam, ay sıkıldım, ay olmuyor. Vallahi şöyle ağzınıza kürekle vururum ha. Aa, olmuyormuş, sıkılmışmış. Neyse, o arkadaşlarıma söyledim. Belki de şunu, o arkadaşlarım şu an zaten kanalı sildiler bile çoktan, kendilerini biliyorlar. Değnek ikilisi kartı diyor ki salı günü güzel bir haber alacaksın. Bu haberi güzel bir şekilde değerlendir diyor. Salı günü alacağın haberi, o fırsatı kaçırma diyor. Güzel bir fırsat var diyor. Önünüze gelecek. Onu oradan al diyor. Fırsatı yakala. Artık e, mesaj mı alacaksın, iş teklifi mi, toplantı mı, ne olacaksa gideceksin, o fırsatı orada yakalayacaksın. Şimdi bazı insanlar var, oturduğu yerden diyor ki işte aşk beni bulsun, para beni bulsun. Dur diyor bir ritüel yapayım. Ritüel yaparken bile senin yapman gereken şeyler oluyor. Oturduğun yerden kim kime e, şey yapsın, para yağdırsın gökyüzünden ya da aşk gelsin seni bulsun. Nereden bulacak evin içinde seni aşk? Yani bulmayacak güzellerim. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım yani. Biraz sorumluluk alman gerekiyor. Biraz çaba göstermen gerekiyor. Bir bakman gerekiyor. E, değerlendirmen gerekiyor. Öyle en ufak bir şeyde ay küstüm ay bilmem ne. Yani onu yapan insanlar var. Onlara söylüyorum. Benim güzellerimi yapmaz biliyorum çünkü. Şimdi Anlattıklarım genel yorumlar güzellerim. Kendinize özel detaylı uzun yorum almak istiyorsanız ne yapıyorsunuz artık biliyorsunuz. melysid nokta com'dan sitemize üye oluyorsunuz. Aşağıda link var. Oradan bize sorunuzu soruyorsunuz. Biz de size cevaplıyoruz. Ee, yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre de size yapmanız gerekeni söylüyor. Hepinizi çok öpüyorum. Abone olun ki güzel enerjilerim daha çabuk gelsin. Tekrar görüşürüz.